Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli arkadaşlar, bugünkü videomuzda hac veyahut da ümre vazifemizi yerine getirdikten sonra memlekete dönüş hazırlıkları yaptığımız esnada konuşulması muhtemel olan Arapça diyalog ifadelerini ve bunların Türkçe karşılıklarını hep beraber öğreneceğiz. İcraatul mugadara, dönüş işlemleri. El metar, havaalanı. Senezhebu ila Cidde, biz Cidde'ye gideceğiz. Nezhebu ilel matari, havaalanına gidiyoruz. Senezhebu ila mebnel huccaci fil matari, biz hac terminaline gideceğiz. Meta nestelimul cevazat, pasaportları ne zaman alacağız? Min eyne nerkebul hafilat, otobüslere nereden bineceğiz? Meta nestelimul hafilat, otobüsleri ne zaman alacağız? Nahnu rukkabur rihalatil mucedvele, biz tarifeli sefer yolcularıyız. Neteharraku ila Cidde fi saatil aşire, biz saat onda Cidde'ye hareket edeceğiz. Nahnu nezhebu ila salati şemaliye, kuzey terminaline gideceğiz. İqla'u tairetina gaden fi saati saniyeti ba'da zuhri, uçağımız yarın öğleden sonra saat ikide kalkacak. Nehtacu ila şahinetin lil afşi, eşyalar için bir kamyona ihtiyacımız var. Şahinet kelimesi kamyon, afş kelimesi ise eşya, bagaj anlamını ifade etmektedir. Bikem riyalin tenqulu afşena ila Cidde, eşyamızı Cidde'ye kaç riyale taşırsın? Tunezzilu afşena fil mevkifi rakamuha isneyn, eşyamızı iki nolu durakta indireceksin. Nahnu nenzilu fil mevkifi rakamuha isneyn, biz iki nolu durakta ineceğiz. Nahnu cahizune yumkinu en neteharrek, biz hazırız, hareket edebiliriz. Eyne tursilune afşena, eşyalarımızı nereye gönderiyorsunuz? Eyne nuclisu huccacena, hacılarımızı nereye oturtalım?
Eyne ikmalu icraatil cevazat? Pasaport işlemleri nerede yapılacak? Eyne yetimmu ikmalu icraati tezakir? Bilet işlemleri nerede yapılacak? Tezakir kelimesi tezkiratun kelimesinin çoğulu olup bilet anlamını ifade etmektedir. Da'at tezkiretut taireti li ahadi huccacina. Bir hacımızın uçak bileti kayboldu. Min eyyi saletin nedhulu? Hangi salondan gideceğiz? Meta nahduru emame saleti? Salonun önünde ne zaman hazır olacağız? Eyne arabatul avşi? Eşya taşıyacak arabalar nerede? Tusilul arabatu avşena emame saleti sabi'ati. Arabalar eşyaları yedi nolu salona götürecek. Entum tedhulune mines saleti rakamuha semaniye. Sizler sekiz nolu salondan gireceksiniz. İsta'iddu lisseferi emame saleti rakamuha semaniyeten ba'de saateyn. İki saat sonra sekiz nolu salonun önünde hazır olunuz. La te'tu emame saleti kable saatil hadiyete aşara. Saat on birden önce salon önüne gelmeyiniz. Kem rakabu mektebil isti'lamat? Danışma bürosu kaç numarada? Uridul i'lana an taihin mesela. Kayıp olan hacı için anons yaptırmak istiyorum. Uridu i'lana an herhangi bir şey için anons yapma isteğini ifade etmektedir. Anons yaptırmak istiyorum. U'tuna bitaqate avşina. Bagaj etiketlerimizi veriniz. Bitakat, kart veyahut da etiket anlamlarını ifade etmektedir. Tekabbelallahu haccakum. Allah hacınızı kabul etsin. Limen hazel avşu? Bu bagajlar kimindir? Huzu hazihi şinata. Bu çantaları alınız. İhmilu hazihi şanata. Bu çantaları yükleyiniz. Nezzilu hazihi şanata. Bu çantaları indiriniz. Tusalu hazihil afşu ila tabıkir rabi'. Bu çantalar dördüncü kata götürülecek. Tusalu hazel afşu ila arafete rakamuha mi'atun ve semaniye.
Bu çantalar yüz sekiz nolu odaya götürülecek. Tusalu hâzihi şanatu ila medhalil imareti. Bu çantalar bina girişine götürülecek. Hâzihi şanatu lihuccaci hâzihil hafileti. Bu çantalar bu otobüsün hacılarına aittir. Eyne ummalut tahmil? Yükleme işleri nerede? Menil mes'ulu an haulâil ummali? Bu işçilerin sorumlusu kim? Ummal kelimesi amilun kelimesinin çoğulu olup işçiler anlamını ifade etmektedir. Hâzihi şahinetu setahmilu avşa kafiletina. Bu kamyon kafilemizin eşyalarını taşıyacak. Men huve saiku şahineti? Kamyon şoförü kim? Kem rakamul levhati li seyyaretike? Arabanızın plakası kaçtır? Temmet tahmilu. Yükleme tamamlandı. Tunezzilune avşena fi salatil huccaci bimevkifin rakamuha isneyn. Eşyalarımızı hac terminalinde iki nolu durakta indireceksiniz. Rakamu gurfeti hiye erba'u miyetin ve semaniye. Odamızın numarası dört yüz sekizdir. Ene sakinun fi gurfetin rakamuha selasumiyetin ve hamsetin ve işrine. Ben üç yüz elli iki nolu odada kalıyorum. Ene eskunu fi tabık sani bi gurfetin rakamuha tis'a. Ben ikinci katta dokuz nolu odada kalıyorum. Tabık kelimesi kat anlamını ifade etmektedir. U'tuni miftaha gurfeti. Odamın anahtarını bana veriniz. Hel indekum miftahu gurfeti? Odamın anahtarı sizde mi? Hel yumkinu en attasila bi gurfetin rakamuha isneyn meselen? İki nolu odaya telefon edebilir miyim? Şayet beş nolu odaya telefon etmek istiyorsak şöyle deriz. Hel yumkinu en attasile bi gurfetin rakamuha hamsa. Beş nolu odaya telefon edebilir miyim? Hel yumkinu en attasile bi gurfetil muvazzafin? Görevliler odasına telefon edebilir miyim? Ene lem estelim miftaha gurfeti. Ben odamın anahtarını almadım.
Bakiyet li şantatun fil gurfeti. Odada bir çantam kaldı. Ana dayya'tu miftaha gurfeti. Odamın anahtarını kaybettim. Sellemtu ileykum miftaha gurfeti. Odamın anahtarını size teslim ettim. Ana sellemtul miftaha ilel isti'lamat. Anahtarı danışmaya verdim. İsti'lamat danışma anlamındadır. Lem yetimme tesdidul fevatiri. Fatura ödemeleri tamamlanmadı. Favatir kelimesi faturalar anlamına gelmektedir. Kem şahsan lem yuseddid el fevatira. Fatura ödemeyen kaç kişi var? İtticahun icbariyun, mecburi yön. Fi eyyi mevki'in hasalel hadisu. Kaza nerede meydana geldi veyahut kaza nerede vuku buldu? Es-seyyaretu sadamet hazel hacce. Araba bu hacıya çarptı. Sadame kelimesi çarpma, çarptı anlamını ifade etmektedir. Hazel haccu sadamethu seyyaretu. Bu hacıya araba çarptı. Haza inkesere ricluhu. Bunun ayağı kırıldı. Haza inkesere zira'uhu. Bunun kolu kırıldı. Haza mecruhun. Bu yaralıdır. Hasalel hadisul mururiyyu huna. Burada trafik kazası oldu. El hadisul mururiyyu trafik kazası anlamındadır. Nahnu nantaziru usulel is'afi. Ambulansın gelmesini bekliyoruz. El is'af kelimesi ambulans anlamındadır. Şurtatul mururi lem tasil ba'du. Trafik polisi henüz gelmedi. Şurtatul murur trafik polisi anlamına gelmektedir. Eşşurtiyyu ketebet takrira. Takrir kelimesi rapor anlamındadır. Eşşurtiyyu ketebet takrira. Polis raporu yazdı. Haza şahedel hadise. Bu kazayı gördü. Usibet ihda basatina fil hadisi. Otobüslerimizden biri kaza yaptı. Kemis saatu, saat kaç? Es-saatul vahide, saat bir veyahut es-saatul hamise, saat beş. Es-saatul vahidetu ve işru dakayika, saat biri on geçiyor.
Es-sa'atul vahidetu illa aşre dakayık. Saat bire on var. Fi saati rabi'ati mesaen. Öğleden sonra saat dörtte. Fi saati sabi'ati illa rubu'u mesaen. Akşam saat yediye çeyrek kala. Fi saati sabi'ati ve rub'i mesaen. Akşam saat yediyi çeyrek geçe. Fi saati sabi'ati ve thulusi mesaen. Akşam saat yediyi yirmi geçe. Fi saati sabi'ati ve nisfi mesaen. Akşam saat yedi otuzda. Fi saati sabi'ati illa sulusi mesaen. Akşam saat yediye yirmi kala. Fi saatil vahideti leylen. Gece saat birde. Fi muntasafil leyli, gece yarısında. Ba'de muntasafil leyli, gece yarısından sonra. Ba'de salatil fecri, sabah namazından sonra. Kable salatil fecri, sabah namazından önce. Fi zuhri, öğle vaktinde. Ba'de zuhri, ikindiden sonra. Ba'de salati zuhri mübaşereten, öğle namazından hemen sonra. Fi saatil aşireti min evveli şehri, ayın birinde saat onda. Fi saati saniyeti ba'de zuhri fil yevmil isneyn, pazartesi günü saat on dörtte. Değerli arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bir dahaki videoda bir arada olmak dileğiyle kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.